on nolu raporu görüşmeye açıyorum. Rapor ile alakalı söz almak isteyen meclis üyesi arkadaşımız var mı? Yok. Raporun komisyondan geldiği şekliyle oylarınızı arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler rapor oy birliğiyle kabul edilmiştir. on bir nolu raporu görüşmeye açıyorum. Rapor ile alakalı söz almak isteyen meclis üyesi arkadaşımız var mı? Ülke Hanım buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlar, on numaralı raporda konuşmadım çünkü on numaralı rapor on bir numaralı raporun aslında bir benzeriydi. Biz müdürlüğüne iadesine karar verdik oy birliğiyle. E, dosyayı kabul ettiğimiz anlamına gelmiyor. Yani müdürlüğe iade ettik. on bir numaralı rapor şunu söylüyor. Bu çok ilginç bir dosya. Sadece bir üst yazı ve başka hiçbir şey yok dosyada. Dosyada şunu söylüyor. Tuzla sınırları dahilinde, yani belediyemiz sınırları dahilinde park, yeşil alan, spor alanı, sosyal kültürel tesis alanı, park ve rekreasyon alanı, açık yeşil alan donatıların hepsini belediye kanunu gereğince on beş yıla kadar süre kiralamak için belediyeye yetki verilmesi. Şimdi böyle bir dosya olmaz. Siz neyi nereye kiralıyorsunuz? Bütün parkları, yeşil alanları kiraya mı vereceksiniz? Rekreasyon alanları, açık kapalı yeşil alanları kiraya mı vereceksiniz? on numaralı dosyada aynı teklifle geldiniz. on yıllığına kiraya verilmesi, sonra pardon dediler herhalde arkadaşlar, fark etmediler. on beş yıllığına beş yıl daha eklediler. Kiraya verilmesi diye dosyayı yeniden göndermişler. Bu, bu dosyanın benzeri daha önce de gelmişti ve o zaman da konuşmuştuk. Parkları, bahçeleri, rekreasyon alanları komple hiçbir şeye ayırmadan her şeyiyle on beş yıl boyunca belediye kiraya versin diye bir teklif olmaz arkadaşlar. Nereyi veriyorsunuz? Nereyi kiralıyorsunuz? Bu meclis ne işe yarıyor? Kimden neyi kaçırıyorsunuz? Bizim denetimimize sunmadan, Tuzla halkına bilgi vermeden böyle bir yetki olabilir mi? Yani gerçekten hayret ediyorum. Altında da hiçbir şey yok. Genel önümüzdeki on beş yılı da kapsayacak şekilde yarın öbür gün seçimi kaybedeceksiniz. on beş yılı bağlayacaksınız. Ya var mı böyle bir şey? Bu dosyanın kabulü mümkün değil. Bu şekilde önümüze gelmesi de gerçekten bir felaket. Böyle bir dosya gelemez. Red veriyoruz doğal olarak. Her yönüyle saygısızlıktır. Tuzla halkına da saygısızlıktır. Bütün parkları, yeşil alanları on beş yıla kadar kiraya verme yetkisi istemek ne demek? Böyle bir yetki olamaz zaten. Baş, Sayın Başkan'ın da haberi olduğundan emin değilim ben böyle bir teklifin. Böyle bir teklif olmaz. Bu dosyada bir yanlışlık var. Bunu inceleyin derim ben. Geri çekilmesini teklif ediyorum. Ama geri çekmeyeceksiniz. Bir tanesi geri çekildi ama bu çekilmeyecek. Biz dolayısıyla ret veriyoruz bu dosyaya. Teşekkür ederim.